Hacım nasılsın, iyi misin?
İyiyim şükür. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun. Allah tekrar nasip eylesin.
Amin.
Sofrana bereket, geçmişine rahmet.
Sağ ol. Senin de geçmişine rahmet. Senin de sofralarınıza bereket.
Allah razı olsun. Ha. Ne ediyorsun, ne yapıyorsun bu yaylada?
Allah. Yaylada da ne oturayım ki ne bir tek oturuyor, yatıyor, bahçemiz var işte onlara bakıyor.
Maşallah maşallah.
He, he, saatim de iyi.
Saatin iyi. Torunların geldi.
Yola da gideyim, geleyim.
Çok şükür maşallah.
He, iyiyim.
Spor da yapıyorsun.
He, he. Torunlarım da iyi şükür.
Yaylada kulağın da açılmış senin ha.
He.
Kulağın da açılmış yaylada. He?
He, kalan da iyi oldu.
Maşallah maşallah.
He.
Herkes de geldi.
He, herkes de geldi şükür.
He. Allah tekrar nasip eylesin.
Dünden beri geliyorlar sağ olsunlar hep. Kim geliyor, kimi gidiyor.
Sağ var olsunlar. Allah onların da gelenini çok eylesin.
Amin, amin cümlesini.
He. Sağ ol hacım. Allah razı olsun.
Amin senden de, sizden de razı olsun. Ha bir
Sakallıyla aran nasıl sakallıyla?
Sakallıyla defiye işte.
Bugünlerde iyisiniz ama.
He, hala çocuklar geldi ya gene torunlarıma, torunlarıma darılmıyor şükür, iyi.
Maşallah. Maşallah. Darılmaz darılmaz ya. Adam iyi adam da siz kıymetini bilmiyorsunuz.
<laughs> Ha, bilmiyor biraz da biz bilmiyor.
Yok yok anam kızmaz artık kızmaz.
Biraz da şunları çek. Beraber babasıyla. Senin yanında var ya doğru hadi.
Doğru baba doğru. Hepsi kızmaz kıymetli kızı yanında diyorum ha.
Konuşun konuşun.
Nasılsın baba?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bayram mübarek olsun.
Abi sizin de cümle yayla şen maşallah.
He, nasıl gidiyor yayla? İyi iyi.
Torunların geldi çiçekler açtı de.
Torunların geldi.
Görünler geldi dünden 40'ta fazla yedik Allah'a şükür.
Ha, anamla iyisin inşallah.
Anana bakım parası alacağım. Her karıya kocaya baktırıyorlarmış.
Herkesin hayrından kes.
Çocuğa ayrı olmayanlar da öyle verecek. Kestirecek. Başka çare yok. Karıya ben bakayım.
İyi.
Herkesten yüze.
Çok güzel maşallah, çok güzel.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyisiniz.
İyiyim, sen nasılsın?
Fatma hoş geldin Fatma.
Hoş bulduk.
<clears throat>
<laughs> O gün Ruhi konuşturuyor. <laughs> Şeyle.
Evet, hayırlı bayramlar.
Sağ ol, size de.
Buradan nereye?
Buradan Akçakoyunlu'ya, Fatmalı'ya.
Hayır, Fatma ya.
He, mezarlığa gideceğiz.
Ha, akşam Kadir'de.
He, akşam Kadirli'deyiz Allah izin verirse.
Evet, herkesin bayramı hayırlı olsun diyelim.
Herkesin hayırlı bayramı hayırlı olsun.
Evet. Ne diyorsun Fahim Kaybaba? Son olarak sözümü alalım senin.
Ne diyeyim ki herkese gelene giden Allah razı olsun diyeyim. Bol geçti bu bayramımız Allah'a şükür.
Bayramı.
Dediğimizden fazla geçti. Herkese böyle şeyler nasip eylesin. Teşekkür ederim. Hep gelenlere Allah razı olsun.
Tamam kapat yeter artık.
Hadi, hadi güle güle. Hadi hayırlı.
Bay bay edin, bay bay edin.
Bay bay edeceğiz.
Tamam kapat.